Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Bugün e, Shadow Fight iki Special Edition oynayacağız. E, ben bayağı bir oynadım. üçüncü levele kadar geldim. E, ama yapacağımız bir şey yok. E, şöyle normalde oynayalım. Arkadaşlar ben bayağı oynadım. Kusura bakmayın, sonra video çekelim bir geldi aklıma. Saat e, öğlenin bir ikisi. Bir video çekeyim, çok sıkıldım evde. Bari bir Shadow Fight oynayayım dedim. Ah. Tuğla. Bu silahı hiç sevmiyorum. Öldüm. <clears throat> Abi zor olduğu için çıkıyorum. Şu turnuvada biraz para kasalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım gençler. Uy. Şöyle bir yat bakalım. Evet, tamamdır. Aa, ölmedi şerefsiz. Tamam. Sesim kısım arkadaşlar. Ya bayağı da video gelmiyor. Niye de sorarsanız. Çünkü yani okul okul nereye bir saate. Bu arada abi oyun hileli. Onu söyleyeyim. Onu da söyleyeyim. Oyun hileli. Sonunda. Şimdi şuraya bir gelelim. Şöyle bir yükseltelim baba. Hasar emme.
Mesaj Snapchat'e bakmayın. Oğlum ya nerede yaşadığımı gördünüz. S E S K yazıyordu. Eskişehir yazıyordu. Neyse görün ne olacak seninki. Gölge tuğlaya karşı. Bakalım tuğlaya başını ezebilecek. Bu arada arkadaşlar e, oğlum götüne doğru soktuk. Bitirmek istiyorum. Sizlerle birlikte e, Shadow Fight iki Special Edition'ı. Bu seri olacak olacak yaklaşık bir yirmi bölüm falan. Ben oyun dışında tabii hani böyle hani şeylerin korumalarını falan videoda oynayacağız tabii. Ama turnuvayı hani seviye atlama falan. Şimdi dersiniz bazı diyenler olur. Hani yani hileli herkes bitirir. Ne var hileli de falan diyenler olur. Neyse dur şu konuşmanı da okuyacağım burada. Ben, ben anlayamıyorum. Anlamıyorum. Senin kadar küçük bir şey beni nasıl yenebildin? Tamam. Ee, abi ben şunu bir yüklensin. Gelin. Geldim arkadaşlar. Param sıfırlandı ya. Ben bir hemen gidip geliyorum. Geldim. Ee, hemen bir şey yaptım geldim. Hadi bakalım. Kadife'ye karşı oynuyoruz. Bu bölümde iki tane daha koruma öldürmeye çalışacağız. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar ben geçen tek başıma oynuyordum. Ya şu kasap var ya hiç geçemedim onu. Babacım. Baba. Koy tekme ağzına, koy koy. Allah belanı vermesin. Oh be. <coughs> Abi bir bitmedi şu şerefsiz ya. Heh.
Ah. Ah. İyi geçirdik. Oy. Allah. Allah. Elhamdülillah. Vulture. Hadi bakalım. Gel buraya. Bir saniye. Oy, iyi geçtik. Güzel. Neyse arkadaşlar, ben biraz şey, seviye kasayım. Bir sonraki seviyeye geleyim. Sonra geleceğim ben hadi. Arkadaşlar geldim. Ay düzgün geçin lan dışarıdan. Allah. Bu maçtan sonra bir sonraki seviye hala galiba dördüncü seviyedeyiz. Ondan sonra da şeyle oynayacağız. Ya bu silahı hiç sevmiyorum ya. <clears throat> Güzel. Ya bu silahı hiç sevmiyorum ben. Abi çok sıkıcı ya bu silah.
Güzellendik. Çok sıkıcı silah ya. Dördüncü olur. Şu şeye de bir bakayım. Kobra'yı öğren diyelim. Bunu öğren diyelim. Tamam. Tamam. Job mu yiyeceğim? Job mu? Ama ben kılıççıyım ya. Çok güzel. Bunu alalım. Şunu şöyle. Evet. Kaçacağın, saklanacağın hiçbir yer yok. Seni yenmesi için Emre hiçbir şey durduramaz. Ama bu kadarına gerek olmayacak. Çünkü ölüm darbesini ben indireceğim. Ve ustama şerefi taşıyacağım. Gel bakalım iğnecik. İğnecik, iğnecik. Gel bakalım buraya iğnecik. İğne yapacağım sana, gel buraya. Bir on beş ya da yirmi dakika yaparız. on beş dakika falan da bir şeyler yaparız ya. Oy. İyi indirdik. Yemin var ya. Mesela imkansız ılgınsa onu da oynayacağım. Hayalete karşı. Perfect. Çok rahat bitti bu. Onu söyleyeyim. Yenildim mi? <laughs> İmkansız. Emir bu ziyareti affetmeyecektir. Avlanacak ve cezalandırılacaksın gölge. Evet. İn, in, ılgın da e, deneyelim. Lynx ile ilk dövüştüğümde onu kolayca yendim. Ama maskesini indirdiğimde bir salakla karşılaştım. Sonrasında pençelerinin boynumun arkasında saplandığımı hissettim. Ondan beri ona hiç hizmet etmedim. Oğlum o zaman niye onun korumasından? Zırtı o. Aa, mini. Bunu da yaparız sonra bitiririz. Bu, bunu geçelim ondan sonra bitirelim. Lan. Babacım o. Onu satayım. Lan oğlum çok yavaş. Biz bok yedik. Uy, iyi indirdik.
Çok güzel. Abi aldığımız yere bakar mısın? Adamın yüzde yetmiş canı var. Bizim yüzde beş altı. Ve kazandık hayalete karşı. Oğlum ben oynuyorum. Uy. Yenildik. Olsun be. Ya. Bu çok güzeldi. Tamam, kazandık. Mükemmel oynadım ikinci. Evet. Yenildim. Yalnızca Lex'in güçlenmesine hizmet eder. Her dövüşle hareketlerini ve becerilerini ve seni nasıl yok edeceğini daha fazla öğrenir. Tamamdır ablacığım. Ee, hadi bir, bir elle şunu atalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ya bu da çok kolay bitti. Dört, bak dört tane atışla bitti. Bu kadar. Ya perfect yapamadım, neyse olsun. Bence bu da perfect sayılır yani, bak canımız perfect. Kaç kalmış? Hadi bir atalım. Ne mesaj geldi lan? T D C K Ya bu gece gel ya da diğer gece gel, ya bu gece gel ya da diğer gece gel, ya bu gece gel ya da diğer gece gel, ya bu gece gel. Öyle bir şarkı var ya. Uuu. Sapla ke, pompa ke.
İndirdi onunu vurdunu. Mükemmel oynadım ve mükemmel bir kazanç. Bence bir elle atalım. Ondan sonra da Lynx'in son korumasıyla da oynayalım. Ve Lynx'in artık kendisiyle de bir sonraki bölümde oynayacağız. Yapacağımız bir şey yok. Uy. Güzel, çok güzel yendik. Onu da söyleyeyim. Bu müzik ne gidiyor ben onu anlamadım. Oo, oha. İki tane ele bitti. Ve evet. Çiğ kası. Tüm bu gürültü senin için mi? Senden önce bu kasabanın başına gelen en büyük sansasyon bendin. Neden iyi olduğunu bana göster zıpçıkçı. Sadece büyük düzenbazın bayağı bir tatikçi, tatikçisi olduğu, taklitçisi olduğunu hatırlanacaksın. Terliklerin bir tost da kadar değeri olmayan nunçukamı sana bahis olarak koyuyorum. Bekle abiciğim, ben şunu alayım. Senin kafana kafana koyacağım. Bekle. Tamam. Gel bakalım. Nunçukasını veriyormuş. Bundan sonra artık e, Lynx'in son korumasıyla oynayalım. Adam güçlü. Oo. Ama ben daha güçlüyüm. Bir yirmi dakika falan. Dediğim gibi yirmi dakika tamamlarız. Çünkü Lynx'le son korumasını almak istiyorum onun. Zırhım korusana beni. Aa.
Tamam. Ne oldu lan Trickster? Öldüm ben onu. Peki kabul ediyorum. Çok heyecanlandım. Olur böyle şeyler değil mi? Belki de kendimi daha fazla kontrol etmeliyim. İşte nun çıkamı al hak ettin. Ne demek kardeşim? Link'sin züppesiyle ve son koruması öğrenelim. Bakalım ne diyormuş. Onur ve gelenek mi? Ha. Benim, benim e, emir benim için yalnızca bir oyun alanı. Büyük bir küçük bir eğlence. Zaten muhteşem olan kılıç becerilerimi bilemiyorum. Ve onları sana şimdi göstermekten memnuniyet duyarım. Hadi bakalım züppe yolu züppe, gel bakayım buraya. Gel seni bir façanı alayım, gel buraya. Bu arada ben kılıçlarla pek fazla iyi oynayamıyorum. Kan bükücüyü direkt çekeceğiz. Ee, seviye atladıktan sonra o zaman. İyi iyi. Oh. Ah be. Adam iyi oynuyor ya adam ılgında ya bir de hani. Öldük.
Yok yok. Arkadaşlar o zaman bu koruma da son bölüme kaldı. Yani son bölüme, bir sonraki bölüme kaldı. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet Allah'a emanet olun. Bir sonraki bölüm şu turnuvanın hepsini bitireceğiz ve Lynx'i artık öldüreceğiz. Ve sonra da hop Hermit atlayacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.